Olay, 24 Nisan 2020 tarihinde İzmit ilçesinde meydana geldi. Çöp döküm sahasında geri dönüşüm malzemelerini ayrıştıran çalışanlar, battaniyeye sarı halde çürümüş insan cesedi buldu. Polis ekipleri, cesedin olduğu çuvalın Serdar Mahallesi'nde bir bina önünden alındığını, çuvalın ise binada yapılan koronavirüs temizliği sırasında çıkarıldığını belirledi. Olaya ilişkin yürütülen geniş çaplı soruşturma çerçevesinde, cesedin 2002 yılında kayıp ilanı verilen Ercüment Çetin'e ait olduğunu tespit edilerek, cinayet şüphelisi olarak Çetin'in iki kardeşi gözaltına alındı. İlk ifadesinde abisini öldürdüğünü söylemiş, sonra reddetmişti. İki kardeş ifadelerinin ardından tutuklanarak cezaevine gönderildi. 23 Kasım 2021 tarihinde sanıklar ev hapsine hükmedildi. 2 Haziran 2022'de ise ev hapsi kaldırıldı. Olayla ilgili duruşma Kocaeli 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye devam etti. Duruşmaya sanıklar katılmazken avukatları ise hazır bulundu. Cumhuriyet Savcısı açık delil bulunmadığından sanıkların ayrı ayrı beraatine mütalaa verdi. Sanık avukatları mütalaaya katıldıklarını belirtti. Mahkeme heyeti, sanıkların üzerine atılı suçun sabit olmaması ve delil yetersizliğinden ayrı ayrı beraatlerine karar verdi.
Neden yaptınız?